Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün eFootball iki bin yirmi beş oynuyoruz. iki bin yirmi dörtte o kadar çok oynadım ki artık iki bin yirmi beş deyince bir garip geliyor <laughs> bana gerçekten. Bildiğiniz gibi oyun Drogba hediye etti ve bugün Drogba ile oynayacağız. Osimhen'in gelişi şerefine vermişlerdir diye düşünüyorum. Oynamasak olmaz. Drogba gibi bir efsane ile böyle garip bir diziliş yaptım. Bu ne lan diyebilirsiniz. Ben de ilk defa deneyeceğim böyle bir dizilişi. Ama tutacağını düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Başlıyoruz. Didier Drogba santrayı yaptı. Başarılar çocuklar dedik. Şöyle bir önüne oynadık Messi'nin hemen. Messi topu ileride arıyor. Ayağına atmamıza rağmen ama Messi'nin canı sağ olsun. Messi'nin canı sağ olsun. Sıkıntı yok. Bellingham biraz daha beklersen beklediğin otobüs gelebilir kardeşim ama emin değilim, bilmiyorum. Şöyle araya. Abi müthişsiniz. Boş kaleye verecektim ama dedim ki Messi neden atmasın? Drogba zaten bu pozisyonları bulur. Forvet oynuyor kendisi. Güzel golle başladık. Güzel paslaşmalarla başladık. Bravo takım. Bozmadan devam kardeşim. Fark ettiğiniz gibi ileride üç gibi duruyoruz şu an. Messi de gizli forvet oynadığı için. Yapış getir. Abi çok basit geliyor ama. İleride yani yedi yüz elli tane adam olunca tabii normal gerçi. Defans yapacak kimse kalmadı kardeşim. <laughs> Defans yapacak kimse kalmadığı için biraz sıkıntı. Drogba'nın hava toplarını biraz test edelim. Şöyle Drogba'ya doğru dikeceğim topu. Bakalım Didier Drogba indirebiliyor mu? Kafa toplarını indiriyor. Güzel. Drogba gider misin lan? Dene. Dene kardeşim. Deneme yanılma yolu. Bunları hep deneyeceğiz bugün Drogba'yla. Drogba, Didier. Foul yok mu? Bravo olan Delight. Çok güzel müdahale valla. Bizim ileridekiler uyudu biraz orada. Güzel paslaştı rakip derken Costa Curta pası offside değil galiba. Evet, Van Buyten offside'ı bozdu. Orada bir rakibin topu kontrol edemeyişi bizi gol yemekten bir pozisyonluğunda da olsa kurtulduk şu an. Arkası çok açık. İlla yeriz diye düşünüyorum. Yüksek ihtimal öyle de olur. Pepe orada güzel kapattı Messi'yi. Ya Allah var, güzel kapattı Pepe orayı. Yoksa Messi'deydi o top. Şu an seviniyorduk. Delight. Delight bir yedi numara mı? Ben mi yanlış gördüm acaba? Abi ama o açıdan vurabilmesi, direğe çarpması garip. Tam De Bruyne'nin önüne sekmesi çok garip. Yani ben anlamadım bir şey bu işten arkadaşlar. Drogba git lan. Drogba git lan. Sinirlendirdin adamları ha. Benim adamlar sinirlendi bak kanka. De Bruyne şöyle bir çeker abi. De Bruyne sever öyle şeyleri. Ben aslında Drogba'ya atmıştım. Bellingham o topu alırdı. Bellingham'ı niye bıraktırdı oyun bana? Ona da dokunmazsın kanka be.
Delight bravo, orada Haaland'la mücadeleyi kazandı. Aslanlar gibi savaştı orada. Şu ortada kalan topların hiçbirine vuramıyoruz şu an. Benim canımı sıktı bu. Gerçekten sıktı. Ortada ne kalsa rakip alıyor ya. Bu arada Manchester United'dan sıkıldım. Bir dahaki videoda farklı bir takım göreceksiniz. Artık takımı karar veririz, bilmiyorum, bakacağız. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Şöyle Neymar, Messi, Didier. Didier'in fizik var abi. Didier'de fizik var. Aslında çok da güzel bir pas attı ama Costacurta'nın biraz beyin biraz yavaş çalıştı. Adamını bırakamadı Costacurta orada. Çok güzel. Messi. Messi. Direkt Drogba'nın önüne yuvarlayacaktım bir adım daha atabilseydi eğer. Çok güzel. Bravo. Drogba'yı şu an yeterince besleyemiyoruz. O yüzden Drogba'ya bir suç bulamam abi ben. Drogba'yı besleyemiyoruz bildiğiniz yani. O ne lan Messi? Senin klasına yakıştı mı öyle bir kontrol? Gerçekten yakıştı mı yani kardeşim? Drogba ileri gitmek yerine... Vur lan! Vur! Hataları severiz. Hataları değerlendirmeyi de severiz kardeşim. Bravo çocuklar. Güzel. Ya vururken gol alacağını düşünmemiştim açıkçası ama dedim ki kalenin içine kadar girmişiz. Neden vurmayalım? Vuralım. Vuralım abi. Bu arada foul banaydı. Hakem rakibe verdi. Kendisini tebrik ediyorum. İlk yarı iki bir önde kapattık. Drogba'yı biraz daha besleyebilmemiz lazım abi. Gerçekten çok uzak kalıyor çünkü kendisi. Takım arkadaşlarına da uzak kalıyor. Kaleye de uzak kalıyor. Her yere uzak kalıyor abi adam. Çift forvet olmasının en büyük etkenlerinden biri de bu işte. Ama tek forvet olduğunda da Drogba bence o koşuları yapabilecek hızda sahip değil maalesef ki. O yüzden çift forvet oynatıyorum zaten. Yoksa tek forvet oynardı. Bellingham, evet, biraz daha beklersen belki senin de otobüsün gelir kardeşim. Yedik mi sanki? Ya saçma salak bir hatadan gol yemek istemiyorum derken rakip dedi ki yemezsin, merak etme dedi ve atmadı golü. <laughs> Güzel. Şöyle ekranı bir değiştirelim. Drogba'ya biraz daha top getirmemiz lazım dediğim gibi sadece. Şu an ileride pek çıkmakta zorluk çekiyoruz biraz. Messi, Drogba. Bu pasları bizim Drogba'ya atmamız lazım işte aslında. Didier Drogba! Golümü atarım dedi. Sevincimi yaparım dedi Didier Drogba. Bravo be. Orada dedim ki artık Drogba bir tane atsın. Ya vurabileceğini de pek düşünmemiştim ama yine de güzel vurabildi topa.
Güzel gol. Orada Neymar'a verdiği pasın bir karşılığı olmalıydı tabii ki. Böyle devam edersek bizim için ve sıkıyorum derken sıkamadım be. Sıkamadım. Top çok sekti bir de ya. Gerçekten top biraz fazla sekti. Arkası dönük öyle güzel pas atması ilginç. Hızlı adamları bizi biraz deşiyor şu an. Ama skor üç bir olduğu için pek umurumda olmuyor. Şöyle bir fırlat abi. Drogba'ya gelmemesi biraz kötü oldu. Drogba indirirdi çünkü. bir seksen dokuz boyu var abi, boru mu? bir seksen dokuz az değil kardeşim. Öyle arkası dönük vurdur, bir dahakine beli kırılsın. Bir dahakine de belini kırarsın kardeşim. Öyle vurulur mu adamla? Yazık ya. Vallahi yazık adama. Frenkie. Al kanka, sen çıktın artık atağa. Messi. Neymar. Kanka sen de oynayacaktın onu. Drogba'ya sevinecektik. Drogba'yı bırak. Drogba'yı bırak bırak. Bırak, arkana bırak. İlla öne bırakmak zorunda değilsin ya. Drogba kaçtı. Didier. Didier yerden. Didier verdi. Messi atamadı. Messi. Neymar. Ulan gir be. Girmiyor. Bir türlü girmiyor şu an gerçekten. Tamam, Haaland'ı yer. Derken Delight. Delight biraz mal oldu sanki orada. Abi. Ya çok basitti ya. Yer çok basit. Nasıl kaptırdım ben onu orada? Bu bana yazar. Bu bana yazar abi. Bu benlik bir şeydi tamamen. Drogba şöyle ver kardeşim. Güzel. Neymar. Neymar çok güzel koşu yaptın da kanka Pepe bırakmadı seni be. Pepe bir türlü bırakmadı seni. McAllister. Bravo De Bruyne, çok güzel girdin oraya be. Drogba. Ulan yine geçmedi Drogba'ya top. Drogba da çok mu dikiliyor sanki? Yani biraz fazla sanki. Didier. De Bruyne. Offside De Bruyne. Çizgideydi adam abi. Offside tabi. Ama orada Drogba, bilmiyorum, ben tekte vurmuştum ama dedi ki hocam ben böyle vurmak istemiyorum. Arkamı döneceğim kaleye dedi Drogba. Saygı duyuyorum. Herkesin kendi tercihi sonuçta arkadaşlar. Hiçbir şey diyemeyiz. O yüzden o bildiğini yapar abi. O bildiğini yapar. Didier. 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 Abi! Benim hatamdı, kalecinin çok dibine girdim. Yani uzaktan vursam sanki gol olmayacak. Drogba lan bu, boru mu? Neyse, sağlık olsun. Drogba koşuları da bu arada yapabiliyor, evet. Bu arada güzel yapıyor koşuları. Şöyle yerden atarsam ayağıma vurmalık gelir mi? Geldi ama atamadık. Güzel. İkinci yarı mesela istediğimiz gibi oynuyoruz abi. Benim tam istediğim futbol bu işte. Rakibi baskılayıp sürekli pozisyona girmek. Arkada açık veriyor muyuz? Veririz abi, doğal yani. Takımın çoğu ileride çünkü.
De Bruyne. Drogba. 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 Drogba vurdu, direkten döndü. Drogba çok şanssız bugün. Drogba bugün çok şanssız. Delight. Drogba'ya ver. Drogba'ya ver Bellingham. Atsın oğlum adam lan. Bir tane atabildi lan sadece. Oğlum berabere bitecek ha maç. <laughs> Dik. Dik dik. Lan uzaklaştırın. Uzaklaştır. Drogba. Çok güzel Messi'ye pas vermişti ama orada rakibin ayağına yapıştı top resmen. Güzeldi. Gerçekten güzeldi. Bravo çocuklar. Drogba da ikinci yarı kendisini gösterdi. Beni laflarımı yedirdi bana. Eline emeğine sağlık hepsinin arkadaşlar. Ayağına sağlık hepsinin. Gerçekten oynadık. Bunu öylesine söylemiyorum. Özellikle ikinci yarıda dediğim gibi tam istediğim futbolu oynadım. Rakibi çok iyi baskıladık gerçekten. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.